Sole manyetik diz bandı. Dizler, günlük yaşamda en sık kullanılan eklemler arasında yer alır. Bu nedenle incinme, yaralanma veya yıpranma ile hasar almaya birçok ekleme oranla daha yatkındır. Diz ağrılarının en yaygın nedeni osteoartrittir ve yaşlı bireylerde oldukça sık olarak görülür. Buna ek olarak romatizmal hastalıklar, enfeksiyonlar, kıkırdak problemleri, diz bağları ve menisküslere ilişkin sorunlar gibi pek çok farklı nedenle de diz ağrıları oluşabilir. Sole manyetik diz bandı, diz ağrılarında, diz ameliyatlarında, diz kireçlenmelerinde, eklem iltihaplanmalarında, spor sakatlanmalarında manyetik destek vererek hızlı iyileşmeyi sağlar. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.